Merhaba sevgili Dayı Comics abonelerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi geç kaldığımız bir seride yeni bir bölüme daha başlayacağım. Yani bu videonun konusu Ocak 2021'de bizim yayın evleri hangi çizgi romanları bastı? Maalesef hem işteki hem de bazı motivasyon problemlerinden dolayı bu seri bayağı gecikti. Kısmet olursa üst üste videolar atıp güncele yetişmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, 2021 Ocak ayında bizi ilk Alfa yayın evi karşılıyor. Quick and Flupke 7'yi basmışlar. Bu yetmez demişler. Quick and Flupke 8'i basmışlar. Bu da yetmemiş. Bir de Quick and Flupke 9'u basmışlar. Maşallah diyoruz. 3 tane aynı anda çizgi roman çıkarmışlar. Böylelikle seri takip edenler için iyi bir durum bu. Bunun haricinde demişler ki Tenten severler, sizi de unutmadık, Tenten Tibet'te çıkardık demişler. Kendilerini buradan tebrik ediyoruz. Şimdi sırada Kara Karga var arkadaşlar. Kara Karga'da iki kitap çıkartmış. Ender Özkahraman'ın Orası Öyküleri, bir de Ardına Bakma adlı tahminimce Frankofon olan bir çizgi roman. Kara Karga'nın bu bağımsız çizgi romanları çok güzel oluyor. Herkese tavsiye ederim. Sonra Desen Yayınları lan Yalın Ayak Gen'in 8. kitabını çıkartmış. Biliyorum çevremde bir sürü manga okuyucusu var. Arkadaşlar sizden şunu rica ediyorum. Tamam, Kahramanlık Akademimdir, One Piece'tir, Naruto'dur çatır çatır okuyorsunuz. Ama şu manganın gerçekten dünya çapında olan eserlerini de okuyun. Ha diğerleri de dünya çapında satıyor ama onların olayları belli. Yani bu Yalın Ayak Gen, Old Boy tarzı mangalar bizim öve öve bitiremediğimiz Watchmen'ler, Sandman'ler ayarında. O yüzden Bleach'lerinizi, suikast sınıflarınızı alırken yanında bir de Yalın Ayak Gen'i alın. Ve sırada Türkiye'de gerçek anlamdaki ilk omnibusunu kazandıran Felix koleksiyona geliyoruz. Irredeemable'ın omnibusunu bastılar. Limitli bir basım oldu bu arkadaşlar. Gerçekten pahalı bir eser ama ödediğiniz fiyata değiyor. Aynı zamanda bir de şu özelliği var. Yanlış hatırlamıyorsam şu anda Amerikan piyasasında bunun karton kapaklı hali bulunuyor. Felix Koleksiyon ise bunu ciltli şömizli olarak bastı. O yüzden de kendilerini tebrik ediyorum. Ve yine geldik Marmara'ya. Marmara'ya gelince arkadaşlar Marmara ne basmış? Tabii ki ne Örümcek Adam basmış, ne X-Men basmış, ne Thor basmış, ne Hulk basmış. Ne basmış? Rick and Morty basmış.
Hem de Rick and Morty'nin 29, 30, 31, 32 yani 4 tane birden fasikülünü basmış. Sallayacaklarını bilsem buradan kendilerine arkadaş bir de şunları da bir basın da biz de okuyalım derdim ama biliyorum ki Marmara bu konularda lay lay lom kafada. O yüzden anca Rick and Morty basıyorlar, Rick and Morty okutuyorlar. Diğerlerinde de basacağız edeceğiz bilmem ne yapacağız diye işi biraz kıvırıyorlar. Neyse biz Marmara'yı bırakalım, Lal Kitap'a gelelim. Lal Kitap tabii ki fümetli severleri bu ayda mutlu etmiş. Dylan Dog Maxi 21, Mr. No Yeni Maceralar 9, Zagor Kökler 5 ve Zagor'un 224. sayısını çıkartmış. Hatta bir de üstüne Dylan Dog 69'u da eklemiş. Maşallah diyoruz, fümetli severler bu ayda kitapsız kalmadı. Sonrasında uzun süredir sesi soluğu çıkmayan GBC, Harlin 1, Harlin 2 ve Harlin 3'ü aynı anda çıkartarak seriyi toptan bizlere kazandırmış oldu. Böylelikle Batman, Dünyadaki Son Şövalye gibi diğer kitapları beklemek zorunda kalmadık. Güzel bir hareket olmuş Ertan abi, tebrik ediyorum. Ve geldik geçen senenin yıldızı parlayan yayın evi Prestige'e. Prestige bombalarda hız kesmiyor ve Mercy Star Trek 2. kitap, Yargıç Dredd 2. kitabı çıkartıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yargıç Dredd ve Star Trek normalde fasikül olarak basılıyordu. İsteyen fasikül olarak okumaya devam eder. Bir de cilt bekleyenler için, yani bunlar hardcover versiyonu arkadaşlar, bu şeklini çıkarttı. İsteyen hangisi hoşuna gidiyorsa ondan alsın. Ve şimdi Domingo Yayın Evi'ne geldik. Domingo Yayın Evi arada bir çizgi roman basmasıyla ünlü bir yayın evidir. Mesela kendilerinin Sherlock Holmes çizgi roman serisi vardır. Bu sefer de George Orwell'ın muhteşem eseri Hayvan Çiftliği'nin çizgi romanını çıkartmışlar arkadaşlar. Bu tarz kitapların çizgi roman halini okumak isteyen arkadaşların kaçırmaması gereken bir eser. Ve geliyoruz çizgi düşlere. Çizgi düşler hem fümetlicileri hem bizi düşünmüş arkadaşlar bu ay. Black Panther 3. kitap, Black Widow 2. kitap, Gambit 2. kitap ve Scarlet Witch 1. kitabı çıkarmışlar. Arkadaşlar bu kitapların iki tanesi Marvel Now okuma sırasında, zaten kapaklarında da yazdığı gibi Gambit ve Black Widow Marvel Now okuma sırasında, Scarlet Witch All New All Different'ın okuma sırasında, Black Panther'de yanlış hatırlamıyorsam o da All New All Different döneminde geçiyor. Yani bunları alıp okuyacak arkadaşlar bu ayrıntıya dikkat etsin. Şimdi geldik çizgi düşler hangi fümetlileri basmış. Nathan Never 27, Zona X 10, Tex Magazine 4, Tex Classic 53, Zagor Renkli 7. Böylelikle çizgi düşler bu ay en fazla çizgi roman basan yayın evi olmuş. Kendilerini tebrik ediyoruz. Sonrasında mangalarıyla ünlü Kuru Kafa Yayın Evi Seraph of the End'in 15. kitabını basmış. Bu arada sık sık görüyorum, manga severler için Kuru Kafa Yayın Evi bayağı çalışıyor.
Eski bastığı ve piyasada biten mangaların hepsinin yeni baskısını giriyor. Eksikleri olan varsa kaçırmasın derim. Alfa sadece Frankofonlar yetmez demiş. Bir de bağımsız olarak Feynman adlı çizgi romanı basmış. Mangacılar yine iyisiniz. Komik şeyler Büyücü Kız 1 yani Madoka Magica'yı basmış. Ve geldik bu ayın son yayın evine. Son yayın evimiz Gerekli Şeyler. Gerekli Şeyler de bu ay çizgi düşler gibi hem çizgi romancıları hem mangacıları üzmemiş. İkisini birden basmış. İhtiyar Logan onu basmış. Bu da İhtiyar Logan'ın son kitabı arkadaşlar. Yani seri tamamlandı. Bastığı ikinci çizgi romanda yine Wolverine'le alakalı Ölü Adam Logan'ı basmış arkadaşlar. Şimdi geldik bastığı mangalara. Fairy Tail 10, Seninle Bir İklim 2, Vaat Edilmiş Yok Yer 4. Ve evet sevgili abonelerim, böylelikle 2021 Ocak ayını bitirmiş olduk. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi, çan işaretine basmayı unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.